Erkut. Hoş gelmişsin Faryalı. Bir kahve de Faryalı'ya. Sade içer.
İçmem içmem kahve. Sağ ol.
Buyur.
Ne yaptın? İnşaat işine mi girdin?
Bizim işler hareketli be Faryalı. Dün galeri, bugün inşaat, yarın bakarsın sağlık sektörü.
Düşüne çöküyorum diyorsun ha?
Yardımcı oluyoruz. Borcunu verdik ki inşaatı yarım kalmasın. Geriye ödeyemediyse biz ne yapalım? E işleri yürütüyoruz tabii.
Tabii tabii. Amma hizmeti yapıyorsun canım. Ekonomi kalkınsın. He?
E ya.
Haftaya senden yetmiş beş bin lira isteyeceğim ha.
Bozdun mu yeminini geldin yanımıza? Para köpeğin olsun. Ne zamana geri ödeyeceksin?
Yaz başına kadar bir şey bekleme.
Yani karışmak gibi olmasın tabii de. O otelle nasıl geri ödeyeceksin?
Ulan işine gelmez mi senin he? Bayıla bayıla faiz işledin gari.
Zorla otel işine de sokma bizi be Faryalı. Turizm kötü diyorlar.
Hadi. Haftaya hazır et tamam mı?
Kızmazsan bir şey soracağım.
Sor bakayım.
Kefil?
Ulan Erkut.
İyi tamam ya usulen sorduk.
E ben sana usulen faiz soruyorum mu?
Bizim oranlar belli. Bankanınki değişir, bizimki değişmez.
Tabii tabii. Hafta başı ha.
Hafta başı.
Pardon. Buyurun.
Müdür beyle görüşecektim.
Bekliyor muydu sizi?
Hmm. Döndü yani izinden. Tanıyor beni kendisi. Bir beş dakika görüşecektim.
Haber versinler, kim desinler?
Ateş Ergüven.
Ergüven mi?
Evet, Ateş Ergüven.
Yok deyin.
Peki efendim. Müdür bey dışarıda.
Emin misiniz?
Evet.
Tamam. Burada bekliyorum o zaman ben.
Kardeş bekleme yalnız burada, seni dışarı alayım.
Beş dakika bekleyeceğim.
Yok kardeş, beni zor durumda bırakırsın.
O içeride. Biliyorum.
Ben de biliyorum olduğunu ama bak niye de beni zor durumda bırakacaksın. Rica ediyorum.
Teşekkür ederim. Ulan yamuk yapsa bir şey, artistlik yapsa bir şey, bir de vicdan yaptırıyor adama ya. Alo Kelebek. Bir bankaya gelsene. Bu senin müdür bir şeyler saklıyor diyordum ya. Bir şeyler saklıyor hakikaten. Rica ediyorum Kelebek. Ne olur beni zor duruma sokma. Teşekkür ederim. Lan hakikaten işe yarıyormuş bu sistem ya. Adam kolayını bulmuş vallahi. Helal olsun. Ya Su tamam abicim ağlama ya.
Ben kendi salaklığımı ağlıyorum.
Ya baban sonuçta öyle kolay vazgeçilmiyor işte.
Neden yapıyor bunu bize?
Neredesin sen Su?
Çöktüm bir yere oturuyorum.
Şimdi çökülüp oturulacak zaman mı Su? Ha? Hadi otele geç. Anneme yardım et biraz. Ben de geliyorum yarım saate.
Tamam abicim tamam. Ben sana yarın sabah iki yüz tane daha gönderiyorum. Aynen zıvaynen yeni tariften. Eyvallah. Helal lan sana, oldu bu iş. Şimdi kantinci aradı, öğretmenler odası parmaklarını yemiş.
Sonunda iyi haber.
Bir iyi haber daha vereyim lan sana. Bu Aslı'nın yeni tariften bir yiyen bir daha yiyor kardeşim.
Oğlum sloganımız bu zaten. Bodrum obez olacak.
Olacak.
Şş.
Geldi mi bizim zindan?
Aynen. Çek şu güvenliği de gireyim içeri.
Nasıl çekeyim lan?
Bilmiyorum abicim. Çek işte hadi.
Çıkışı bekleyelim Ateş.
Oğlum yarın cumartesi. Yakalayamazsak bir daha ne zaman göreceğiz biz bu adamı? Ha?
Evine gideriz.
Boşandı diyorsun. Ha? E nerede kalıyor peki? Biliyor musun? Bilmiyorsun.
Lan oğlum, zorla bankaya mı girilir? Adam oyarlar.
Oğlum zorla değil o zaman bizde. Akılla gireriz.
Gözünü seveyim Şaziye teyze, sakın bozma.
Yarın Mesut amcanla kırk sekizinci yıl dönümümüz. Çoluk çocuk geliriz lokantaya.
Sıkıntı yok, masanız hazır.
Bir kuruş ödemem bak. Ahtapotu da yerim.
Afiyet olsun. Altın yıla iki sene kalmış. Sponsorunuz olmaktan gurur duyuyoruz.
Hadi oğlum.
Ne yapıyorsun sen burada?
İki dakika konuşacağız seninle.
Çık dışarı. Sen nasıl girersin içeri?
İki dakika konuşacağız lan seninle.
Bak güvenliği arattırma bana, tutuklatırım seni.
Ararsan ara lan. Ararsan ara lan. Zaten sabrımın sonundayım ben. Sen hani söz vermiştin? Ha? Hani üç beş gün daha müsaade edecektin bize. Ne oldu lan? Ne değişti?
Elimden bir şey gelmedi.
Kim lan bizimle tepelerden uğraşan? Söyle çabuk.
Söyleyemem.
Bak benim ailem dağılmış. Annem her gece ağlıyor. Sana bunu söylettirmeden çıkar mıyım lan ben buradan? Ha?
Bora Bey diye birisi.
Kim lan o? Kim o?
Tamam. Genel müdürlükten aradılar. Bora Bey'in ricası kırılmayacak dediler. Aradı görüştük. İşlemi hızlandırdık.
Kim lan bu? Kim niye uğraşsın bizimle? Tanımıyorum ben öyle birini. Yalan söylüyorsun sen.
Bilmiyorum. Ricası kırılmayacak biriymiş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.